4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, 0.
Ignition. Engine full power. And liftoff.
Evet, aziz Türk milleti, şu anda tarihi bir ana hep birlikte tanıklık ediyoruz. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
Further beyond, opening the door for more to follow.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın da yer aldığı uzay yolculuğu başladı. SpaceX fırlatmasını saat 00.49'da gerçekleştirdi.
Are just joining us, this is the launch of the Axiom 3 launch to the International Space Station.
Evet, şu andan itibaren işler çok hızlı gelişecek açıkçası.
Those incredible views on your screen, and there's our first shot of the AX-3 crew inside Dragon on ascent.
Hızlı bir şekilde Max Q adını verdikleri noktaya doğru yaklaşıyoruz. Bu noktada
Gezeravcı uzayda 13 deney de gerçekleştirecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde bulunan Kennedy Uzay Merkezi'ndeki fırlatma kompleksi 39A'dan gerçekleştirilen fırlatma işlemiyle Ax-3 misyonunun üyesi olan Gezeravcı'nın uzay yolculuğu başladı.
Roketin üzerinde bulunan kameradan yeryüzüne doğru bir açıdan
Now, at this point, we will begin to throttle Falcon 9's engines back up.
Stage 1 throttle up.
görüntü ekranlarınızda.
There's that call out from Mission Control as well.
Dragon kapsülünün 20 Ocak Türkiye saatiyle 13.15'te Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenmesi bekleniyor. SpaceX firmasına ait Dragon kapsülünü Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıyacak olan Falcon 9 roketi, canlı yayınlanan geri sayımın ardından ABD yerel saatiyle 16.49'da fırlatıldı. Resmen astronot olarak tarihe geçen Gezeravcı 100 kilometrelik uzay sınırını aştı.
To landing zone.
Görüntüler üzerinden şu anda da astronotların bakın
But that first stage is actually still coasting to its apogee.
kapsül içinden alkışlama görüntüleri geliyor.
So it's about, as you can see there on your screen, 114, 115.
Alper Gezeravcı uzayda ayrıca 13 deney gerçekleştirecek. Bu deneyler mikro yerçekimi ve uzay ortamında insan genetiği, insan sağlığı, biyoloji gibi alanlarda yapılacak. Uzunluğu 70 metre, çapı 3,7 metre ve yaklaşık 550 ton ağırlığındaki Falcon 9 roketi, alçak dünya yörüngesinde 22.000, durağan aktarım yörüngesinde 8.300 ve Mars'ta 4.000 kilogram yük taşıma kapasitesine sahip. İçerisinde hava akımı olan basınçlı bölgesinde 7 kişi veya eşit miktarda yük taşıyabilen 8,1 metre uzunluğundaki Dragon kapsülü ise basınçsız arka bölümünde de yük taşıma özelliğine sahip bir uzay aracı olarak tasarlandı. Daha önce ABD yerel saatiyle 17 Ocak'ta gerçekleştirilmesi planlanan fırlatma işlemi SpaceX tarafından son kontrollerin tamamlanması amacıyla bir gün ertelenmişti.
Gece saatlerinde pencereleri kapatıyorlar ama çünkü şöyle de bir durum var. Günde 16 defa gün doğumu ve gün batımı yaşıyorlar.